Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası Test 58'i sizlerle birlikte çözüyoruz. Emir'in kitaplığında 3 roman, 4 masal ve 5 bilim kurgu kitabı bulunmaktadır. Emir'in kitaplığından rastgele aldığı bir kitaba ait olası durum sayısı kaçtır? Şimdi 3 roman olduğu için şöyle diyebiliriz. Roman 1, roman 2, şöyle yazıyorum. Roman 1, roman 2, roman 3. Masallara geldiğimde masal 1, masal 2, masal 3, masal 4. Bilim kurguya geldiğimde bilim 1, bilim 2, bilim 3, bilim 4, bilim 5. Bunları topladığımızda toplam 12 tane olası durum olduğunu görebiliriz. Yani olası durum sayısını görebiliriz. Ben böyle tek tek yazdım özellikle bir görün diye. Yani normalde hani şöyle yapmanız da gayet olası. 3, 4 daha 7, 5 daha 12 hocam. Ama neyin nereden olduğunu da bilmek bence soruları daha rahat, daha hızlı çözebilmeniz için faydalı olacaktır. O yüzden böyle şu an göstermek için tek tek yazdım. Doğru cevap Denizli'dir. Aşağıda 7 çekmeceli bir dolap verilmiştir. Bu dolabın çekmecelerinden 4'ü dolu olup Anıl kalan boş çekmecelerden herhangi birini seçerek çoraplarını yerleştirecektir. Buna göre Anıl'ın çoraplarını yerleştirebileceği çekmece için olası durum sayısı kaçtır? Şimdi 4 tanesi dolu. Hangi 4 tanesi dolu bilmiyoruz ama rastgele 4 tanesini dolu kabul edelim. Şöyle ben kabul ettim. Geriye kaç çekmece kaldı? 3 çekmece kaldı. O zaman o 3 çekmeceyi 3 farklı şekilde yerleştirebiliriz. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Aşağıda verilen ve her birinin üzerinde alanı yazılı olan dikdörtgen biçimindeki kartların kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Hemen aklına çarpanlar katlar geldi değil mi? Alanı verilen dikdörtgen olduğunda. Nurdan'ın rastgele seçtiği bir kartın kenar uzunluklarından birinin 3 santimetre olduğu bilinmektedir. Buna göre bu kartın bir kenar uzunluğunun 3 santim olma olayına ait olası durum sayısı kaçtır? Şimdi 20 olan da kenarın 3 olamaz. Yani çünkü 23 ile tam bölünmüyor. Ama bak burada olabilir. 3'e 8, 3 kere 8 24. Bak burada olabilir. 3'e 10, 30. Burada olamaz. Neden? Çünkü 52 3'e tam bölünmüyor. Rakamları toplamı 7. Rakamları toplamı 3'ün katı olanlar 3 ile tam bölünebilir. O yüzden burada olası durum sayısı 2'dir. Doğru cevabımız Bursa'dır. Bir mağazaya ait kampanya afişi aşağıda gösterilmiştir. Şebnem Hanım etiket fiyatları aşağıda verilen 3 ürünü satın alıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Şebnem Hanım'ın lira cinsinden ödemesi gereken tutara ait bir olası durum olamaz? Şimdi etiket fiyatları aşağıda verilen 3 ürünü satın aldığında 3 al 2 öde kampanyası var.
Ancak hangisi ikisini ödeyecek o söylenmemiş. Genelde evet pahalı olan iki tanesi ödetilir, ucuz olan ödetilmez. Ancak hani bu söylenmemiş. Buna göre bakacağız yine de biz. Bunların hepsini toplayalım. Toplarken ben şöyle topluyorum. Bakın 299'u 300, 199'u 200, 99'u da 100 olarak alıyorum. Bunların hepsini topladığımda ne oluyor? 600 oluyor. Bunların hepsini birer fazla aldım. O zaman 600'den 3'ü çıkarırsam 597. Zaten üçünün hepsini ödesem 597 yapıyor ki bir tanesini ödemeyeceğim zaten. O zaman kesinlikle 598 olamaz. Doğru cevap burada Denizli olmalıdır. Peki hocam diğerleri nasıl oluyor onu da gösterelim. Gösterelim. 597'den 99'u çıkarırsam, yani bunu ödemediğimi varsayalım. 17'den 9 çıktı 8. 18'den 9 çıktı 9. 498. Bak bu oldu. Sonra 597'den neyi çıkaralım? 199'u çıkaralım. Zaten o zaman da hani şuna göre 100 lira daha fazla olduğu için ne olacak? 398 olacak. Eğer 299'u çıkarırsak bir 100 daha düştüğünü varsayarsan 298 olacak. Bu şekilde soruyu yine teyit etmiş olduk. Aşağıda çocuk gelişim dönemlerine ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre çocuklardan hangisi görsellerdeki çocukların yaşlarına ait olası durumlardan biri olamaz denilmiş. Bakalım. Bebeklik dönemi 0-2 yaş. Destekle oturur, emekler, ilk anlamlı kelimeleri kurar. Tamam. Yani burada olası bir durum olabilir. Yani burada bir bebek görüyoruz. İlk çocukluk oyun dönemi 3-6 yaş. 3 tekerlekli bisiklet kullanabilir. Ağaca tırmanabilir. Rakamları bilir. Tamam. O zaman bu olabilir. Tamam. Bakın bu da var. Daha sonra ikinci çocukluk ilkokul dönemi 7-11 yaş. İnce motor beceriler ilerler. Mantıklı düşünmeye başlar. 4 işlemi öğrenir. Tamam. Bu olamayabilir. Neden? Çünkü hani burada X'li bir işlem yaptığını görüyoruz. Ergenlik dönemi fiziksel değişim hızlıdır. Ben merkezcilik vardır. X ve Y gibi sembolleri kullanıp problem çözebilir. Yani o zaman bu da olabilir. Şimdi çocukların yaşlarına ait olası durumlardan biri olamaz denildiği için biz şöyle baktığımızda 7-11 yaş aralığında kimseyi görmüyoruz. O yüzden 8 yaş olamaz. Doğru cevap burada Ceyhan'dır. Aşağıda burçların her birinin geçerli olduğu tarihlerin aralıkları verilmiştir. Bu tarih aralıklarına göre 17 Haziran'da doğan biri 21 Mayıs 21 Haziran tarihleri arasında doğduğu için İkizler Burcu'dur. Buna göre M harfiyle başlayan bir ayda doğan Yahya'nın burcuna ait olası durum sayısı kaçtır? Şimdi M harfiyle başlayan bakın Koç olabilir. Evet. Bakıyorum o zaman Boğa da olabilir. Bak M harfiyle başlıyor. İkizler de olabilir. Evet. Sonra bakıyorum başka M harfiyle başlayan var mı diye. Şöyle başka M harfiyle başlayan şurada var bakın. Mart, balık. O zaman 4 olası durum vardır diyebiliriz. Doğru cevabımız burada Denizli olmalıdır. Bir futbol takımının seçmelerine katılan katılımcıların sayıları doğum yıllarına göre aşağıdaki tabloda verilmiştir. 2021 yılında gerçekleştirilen bu seçmede 10 yaşından büyük bir kişinin seçmeyi kazandığı biliniyor. Buna göre seçmeyi kazanan kişiye ait olası durum sayısı kaçtır? Şimdi 2021 yılında gerçekleştirilen seçmede 10 yaşından büyükse bir kere 2011'den önce doğmuş olması gerekiyor. O zaman bu ne olabilir? 2010 olabilir, 2009 olabilir, 2008 olabilir. Bu da toplamda 5, 3 daha 8, 6 daha 14 kişi olduğunu gösterir. Doğru cevap Ceyhan'dır diyebiliriz. Aşağıda bir bankanın kredi kartı kullanıcılarına market alışverişlerinde uyguladığı küsurat bizden kampanyasının afişi verilmiştir. Bu kampanyada 100 lira ve üzeri alışverişlerde en fazla 9,99 TL indirim kazanabilirsiniz deniliyor. Örnek verilmiş, bu önemli. 104,99 liralık işlemden 4,99 yani 100 lira oluyor. Yani 4,99 küsurat atılıyor. 218 TL'lik işlemden 8 TL indirim kazanılacaktır. Yani oradaki 8 lirayı küsurat olarak görüyor. Yani 9,99'a kadar indirim yapabiliyor çünkü. Yani burada 218'i 210 diye ödeyebiliyorsunuz. Aşağıda bir markette satılan 3 ürüne ait fiyatlar verilmiştir. Aden Hanım şekildeki ürünlerin her birinden en fazla bir adet olacak şekilde satın alarak kampanyadan faydalanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Aden Hanım'ın lira cinsinden ödediği tutara ait olası bir durum olamaz? Burada en fazla ve en aza bakalım öncelikle. Diyelim ki hepsinden birer tane aldı. Ne olur? 65,5, 62,5, 44,5. Bunları topluyorum bakın. 5, 5 daha 15 daha 15 elde var 1. 9, 2 daha 11 bir elde 12 elde var 1. 16 bir elde 17. 172,5. Küsuratı 2,5 olduğu için 170 lira ödemiş olabilir. Bu olur. Diyelim ki en az olan ürünlerden aldı. Yani 62,5'a 44,5 olan en az ürünleri tercih etti. 5, 5 daha 10. Elde var 1. 4, 2 daha 6. Bir elde olduğu için 7. 6, 4 daha 10. Yani buradan 107 lira. Bu da yuvarlanırsa 100 lira yapar.
Hocam o zaman en az en fazladan olmadı gibi. Hayır, şuna da bakalım. Biz eğer 65,5 ile 44,5 aldığımızı düşünelim. Mesela şu ürünü tercih etmediğimizi düşünelim. 65,5 ile 44,5'u topluyorum. Bu da ne yapıyor? 5, 5 daha 10, elde var 1. 9 bir elde 10, yine elde var 1. 6, 4 daha 10, bir elde olduğu için 11. Bu da ne yapıyor? 110 lira yapıyor. Bu da şıklarda yok. Zaten hani 110 lirada da bir yuvarlama yapamaz yani. Buradan başka şunu deneyebiliriz. 65,5'la 62,5'u toplarsak eğer, bakın 5 5 daha 10 elde var 1, 5 2 daha 7 bir elde 8, 6 6 daha 12, 128 yapıyor. 128 olduğunda 120 lira ödeyebilirsiniz. Doğru cevap burada o zaman Ceyhan. Çünkü 130 olamıyor. Yani tüm şeyleri yazdık neredeyse arkadaşlar. Bazen böyle oluyor olasılık sorularında, olası durumlarda böyle yazmak, hangisi olur, hangisi olmaz. Direkt bakar bakmaz değil de hani baktık en az en fazlaya baktık olmuyor. O zaman diğerlerine de muhakkak böyle bakacağız. Aşağıda bir internet sitesinde satışa sunulan ürünlerin bazılarının fiyatları verilmiştir. İnternet sitesi yaptığı özel bir kampanyayla tüm ürünlere %10 indirim uygulamıştır. Bu indirimden sonra Akın Bey şekilde verilen ürünlerden ikisinin fiyatının 100 TL'nin altına düştüğünü görmüştür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fiyatı verilmeyen ürünün indirimden önceki lira cinsinden fiyatına ait bir olası durum olamaz? Şimdi 100 lira ikisinin düştüğünü görüyor ya. Bir kere 120 liranın %10 indirimli hali yani %90'ı dediğimizde orada şöyle bir şey elde ediyoruz. 9 kere 2 18, 9 kere 1 9, bir elde 108 lira. Yani bu düşmüyor. Bu düşmüyor. O zaman şu 110'a bakalım. 110 çarpı %90 dediğimizde evet 11 çarpı 9 99. Bak bu düşüyor. Bu olur. O zaman bu da düşecek. Çünkü ikisinin fiyatı 100 liranın altına düşüyor deniliyor. O zaman 110'dan daha az olan 109 olabilir. 110 lira olabilir. 111 lira. Bakın 111 lira ile alakalı olarak da şöyle bir şey var. 111 çarpı %90 dediğimizde şunları şöyle yaptık. O da ne yapıyor? 999 bölü 10 oluyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? 99,9. Yine 100 liranın altında mı? Altında. Bu da oldu. Ama 112 olmuyor. 112'nin %90'ını alırsanız bakın 112'nin %90'ı. Attım bunları. 9 kere 2 18. 9 kere 1 9, bir elde bakın 10. 9 kere 1 9, bir elde 10. O da 10'a bölündüğünde 100,8 yapıyor. Bakın 100'ü geçti. O yüzden burada doğru cevap Denizli olmalıdır. Bir video çözümün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.